Söyledim. Ne buyurdu ayet-i kerimede? Biz Resul göndermediğimiz kavme azap etmeyiz dedi. Resul demek Allah'ın ayetlerini okuyan demektir. Resul gelip Allah'ın ayetlerini okuyor. Bu tek başına Resul olmak için yetiyor mu? Yetmiyor tabii. Resulün bir de ayetleri yaşamış olması lazım. Ayetlere iman etmiş olması lazım. Bununla beraber onu üzerinde göstermesi lazım. Ne buyurdu? Amener Resulü bima unzile. Bima unzile ileyhim min rabbihim vel mu'minun. Evet, Allah'ın Resulü Allah'ın kendisine indirdiğine, inzal ettiğine iman etti. Önce Resul iman ediyor. İnen ayete önce onun iman etmesi lazım. Vel müminun. MÜMİNLER de onun iman ettiği gibi iman etti. MÜMİNLER de onun iman ettiği gibi iman edenlerdir. Yoksa kuru kuruya benim imanım var demekle olmuyor. Eğer onun gibi iman edilecekse onun senin önünde olman gerekiyor. Evet. Ayet-i kerimede buyurdu, Muhammedun Resulullah ve ma'ahum. Muhammed Allah'ın Resulüdür. Ve ma'ahum, onunla beraber olanlar da. Nasıl oluyor o? Resul demek elçi demek. Allah'ın ayetlerine elçilik yapan, taşıyan demektir. Her biri işi yapabildiği kadarıyla. Yani bütün müminler, onunla beraber olanlar, onun risaletine ortaktır. Onun için ayet-i kerimede ne buyuruyordu? Ey iman edenler, Allah'ın yardımcıları olun. Yani Allah'ın Resulü'nün yardımcıları olun. Allah'ın vahyini taşıyın. Herkes kendi yerini bilmelidir, konumunu bilmelidir. Sadece böyle ben müminim, ben Müslümanım demekle kurtulamayacağını anlamalıdır. Allah'ın kendisine yüklediği sorumluluğu yüklenmelidir. Yani takva sahibi olmalıdır. Sorumluluğu kabul edip onu yüklenmelidir. Önce kendine karşı, sonra ailesine karşı, sonra gücü yettiği kadarıyla artık onu genişletmelidir. Ölçü böyledir.
Yoksa falanca alimdir işi o yapsın, o anlatsın. Falanca veliymiş, o anlatsın. Ya da falanca şeyhmiş, o işi yapıyor. Olmaz öyle. Kimse kimsenin sorumluluğunu taşımıyor. Kimse kimseye bir şey veremez, vermiyor. Allah herkesin hesabını kendisine sorar. Herkes kendi hesabını görmelidir. Sorumluluğunu yüklemelidir. Ben Allah'ın kuluyum, kulluğumu yapacağım. Benim için örnek, önder, rehber, evet benim peygamberimdir, Allah'ın Resulüdür deyip onu kendisine örnek alıp işi yapmaya çalışmalı, ona da selavatını yani desteğini verip ona da yardım etmelidir. Allah hepimizi Fatır isminin tecellisine muhatap eylesin. Nefsin mertebelerini bir bir geçip kendisine vasıl olduğu kullarından eylesin. Kendi nefsinden kurtulup, nefsinin vehminden kurtulup, Allah'ın kendisine nefettiği ruh olanlardan eylesin. Allah hepinizden razı olsun.